Selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz Sıddık kardeşlerim, Cenab-ı Erhamür Rahim'ine hadsiz şükür olsun ki bu acip zamanda ve garip yerde talebe-i ulumun kıymetli şerefini ve ehemmiyetli hizmetlerini kazanmayı sizler vasıtasıyla bizlere de müyesser eyledi. Ehli keşf-i kuburun müşahadesiyle, müteaddit vakatla tahsili ulum anında vefat eden bazı müştak ve ciddi bir talebe-i ulum, şehitler gibi kendini hayatta ve kendi dersiyle meşgul görüyor. Hatta meşhur bir ehli keşfil kubur, vefat eden ve ilmi sarf ve nahvi okuyan bir talebenin kabrinde münker nekire nasıl cevap verecek diye murakabe etmiş ve müşahede edip işitmiş ki melek-i sual ondan sordu. Men Rabbüke, senin Rabbin kimdir dediği zaman o nahiv dersiyle iştigal ederken vefat eden talebe o meleğin cevabında demiş: Men müptedadır, Rabbüke onun haberidir. Nahiv ilmince cevap vermiş. Kendini medresede zannetmiş. İşte bu vakaya mutabık olarak ben merhum Hafız Ali'yi aynen hayattaki gibi Risalei Nur'la meşgul olarak en yüksek bir ilimde çalışan bir talebe-i ulum vaziyetinde ve tam şehitler mertebesinde ve tarzı hayatlarında biliyorum. Ve o kanaat ile ona ve onun gibi Mehmet Zühtü'ye ve Hafız Mehmet'e bazı dualarımda derim: Ya Rabbi, bunları kıyamete kadar, Ya Rabbi bizleri de kıyamete kadar Risalei Nur kisvesinde hakaiki imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemali ferah ve sevinçle meşgul eyle.
Bizi de kazanır.
Amin.
Peygamberimizin malum bir hadisi var, meşhur. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Kabir hayatı berzah hayatı denilmiş. Köprü. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasından bakınca, bakın kışın bir hakikati var, bir de yazın bir hakikati var. Cenab-ı Hak kışı yaratmış, bir de yazı yaratmış. Yaz kemali temsil ediyor. Kış da burudeti, soğuğu. Kışla yazın arasında bir köprü kurmuş. Bahar nedir? Köprüdür.
Geçiş.
Geçiş. Kıştan yaza geçerken bahar köprü. Dünya köprünün bir ayağı. Ahirette ikinci ayağı. Berzah, kabir de köprü. Köprü. Orada muvakkaten duracağız. Ama oradaki duruş, yani duruş buradan gidecek. Onun için bir kere şu işin altını, şu meselenin altını çizmek lazım. Ahirette hiçbir şey sıfırdan başlamaz. Ahirette her şey geldiği noktadan devam eder. Marifet burada, ibadet burada, hizmet burada, fedakarlık burada sergilenecek. Burada, burada. Ahirette teklif ve imtihana medar terakki yoktur. Hakaik-i nisbiye ahirette hakaik-i hakikiye olur. Yani bir memuru düşünün, iki tane, üç tane memur. Biri birinci dereceden emekli oldu, öbürü üçten, öbürü beşten. Devlet bire bir kadar ne yapar? Maaş verir. Üçe de üç kadar, beşe de beş kadar. Bir dahaki sene %20, %30 maaşını arttırdığı zaman açı kapanır mı? Hayır. Gittikçe büyür. Onun için ben böyle gençlere özellikle üzerinde durarak ifade ediyorum. Bir Müslümanın, bakın, bir Müslümana bir nefes marifeti fazla olsa o ebediyen kapanmayacak. Açı gibi. Yani şimdi şu 30 derece, şu da 32 derece. Sonsuza doğru uzat. Uzandıkça alan ne yapıyor? Büyüyor. Ne yapılacaksa burada, burada, burada. Dünyada. Allah cehdimizi, gayretimizi ziyadeleştirsin. Bakın berzah aleminde Üstad misal veriyor. Değil mi?
Olur. Medresede ders okuyor. Nahiv bilgisi. Mesela Yansuru'yu talim ediyor. Gramer. Sormuş ölüm efendim.
Men Rabb.
Münker Nekir sormuş. Senin Rabbin kimdir? Gramer kaidesiye cevap vermiş. Men müptela demiş.
Rabbik onun
Rabbike onun haberi demiş. Kendisini berzahta, kabirde sanki medresede gibi hissetmiş. Aynı bu şekilde bir Müslümanın marifete medar, meşref ve mesleği neyse berzahta o meslek ve meşrebe medar bir açılım oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün Münker ve Nekir'le ilgili konuşunca sahabeler biraz titrediler. Gözleri çok çakır. Baktığı zaman o melekler insanın nefesini kesiyor. Bakın. Kabre giden herkes men rabbüke bu suale muhatap olacak mı? Olacak. Böyle sahabeler de şey etti yani. Peygamberimizin bu açıklamasını işitince Hazreti Ömer, Ya Resulallah, o münker ve nekir men rabbüke dediği zaman insanın iradesi elinden alınıyor mu? Diye sordu. Peygamberimiz alınmıyor. Alınmıyor deyince Hazreti Ömer yumruğunu sıktı. Ya Resulallah, ben o zaman ona gösteririm dedi. Onlara gösteririm dedi. Hazreti Ömer şehit olunca Hazreti Ali Şah-ı Velayet, ehli keşif müşahede etti. Münker ve Nekir Hazreti Ömer'e men Rabbüke diye sorunca Hazreti Ömer gayet celalli bir şekilde siz nereden geliyorsunuz? Yani sert bir şey. Hazreti Ömer'in de meşrebi sert ya. Siz nereden geliyorsunuz dedi. Melekler biz alemi bekadan geliyoruz. Peki ben nereden geliyorum? Ben Resulullah'ın köyünden. Nabi'nin bir şiiri var ya, sakın terki edepten kuyu mahbubu hudadır bu, nazargah ilahidir, makam-ı Mustafa.
terke kuyun makam
Ben de Hazreti Muhammed'in Aleyhisselam'ın makam-ı Mustafa'dan geliyorum. Siz Beka'dan geliyorsunuz da Allah'ı biliyorsunuz. Ben Allah'ı bilmiyor muyum diye böyle onlara cevap verince Hazreti Ali de tebessüm etti, müşahede etmiş. Şimdi bu şekilde bakın Üstad diyor Hafız Ali'yi ben oku.
aynı şey. Şurada bir cümle var, onu okuyayım sana. Ehli keşfi kuburun müşahadesiyle müteaddit vakıatla tahsili ulum anında vefat eden bazı müştak ve ciddi bir talebe-i ulum şehitler gibi kendini hayatta ve kendi dersiyle meşgul görüyor.
Hatta hadis var. Mesela ilim talebesi ömrü iktifa etmedi. İlim kemal noktasına çıkmadı, öldü. Peygamber buyuruyor ki bir melek, ona müekkel olan bir melek berzahta onun ilmini tekmil eder. Evet, hadis. Ta kıyamete kadar o ilmini tekmil eder. Mahşer günü dirildiği zaman o kamil bir alim olarak dirilir. Bu da Allah'ın bir rahmeti ve bir inayeti. Yani. Tabi meşrebe göre bir mutabakat sırrı var. Muhittin Arabi Hazretleri vefat edince ehli keşften bir zat şey yapmış,
Müşahede etmiş.
müşahede etmiş. Münker Nekir men Rabbüke diye sorunca Muhittin Arabi kendi meşrebinin diliyle cevap vermiş. Demiş ki biz bizimle bizde idik. Biz bizimle bize geldik. Bizi bize bizden mi sorarlar? Deyince melekler şaşırmış. Biz bizimle bizdeydik. Biz bizimle bize geldik. Bizi bize bizden mi sorarlar? Melekler tacip etmiş. Arkadan bir nida. Bırakın onu, onun sözleri dünyada da anlaşılmaz. Mehmet Kayder abi vardı. Saf ve abilerden Allah rahmet eylesin. Üstadı Urfa'da toprağa verirken Mehmet Kayder abi Sungur abiye Allah rahmet eylesin. Her ikisini makamını cennet etsin. Sungur abi demiş ki Sungur, bir şey hissettin, gördün mü? Sungur demiş, görmedim. Kardeşim demiş, ben müşahede ettim. Münker ve Nekir. Ustada men Rabbike diye sordukları zaman Ustad Risalei Nur'un hakaikiyle öyle bir cevap verdi ki arş-ı aladaki bütün melekler onu alkışladılar. Mehmet Kayder abi hayatının son dönemlerinde bu Bursa taraflarında Yalova'da kalıyordu.
Yalova. Yalova.
Ben vefatından önce birkaç kere ziyaret etmiştim. Ben bu meseleyi ona sordum. Dedim ki abi böyle bir rivayet var. Ben sizden teyit almak istiyorum. Bana anlatır mısınız bu meseleyi? Baktım birden ciddileşti. Kardeşim dedi, o mahremiyeti ilahiyedir. Konuşulmaz. Yani reddetmedi.
Evet.
Bakın, o bir mahremiyeti ilahiyedir. Konuşulmaz dedi. Sükût etti yani.
O söyledi yani.
Yani o sükût de yani tasdik manasında.
Mahremiyet ilahi.
Yani. Şimdi hepimiz kabre gireceğiz. Yani hepimiz suallara tabi olacağız.
Tamam.
Sual çetindir. Ama dünyada güzel yaşarsak berzah da güzel olur, ahiret de güzel olur. Onun için yüksek ehli hakikat demişler ki, hakikat noktasında insan sıratı dünyada geçer. Dünyada. Azam temkin, azam dikkat, azam teyakkuz. Attığı adımla teyakkuz ve dikkat. Azam temkin. İşte o temkini, o teyakkuzu, o İslami ciddiyeti, istikameti dünyada yaşarsak berzah ve ahiret alemi ne olur? <clears throat> Kolay olur. Talebe-i umumun şerefi, kadri ve kıymeti çok yüksek. Yüksek ehli hakikat, arif ve kamil insanların pek çoğu rahmetiyle iltica etmişler. Ya Rabbi, ruhların kabzında, kabzı ervah zamanında melekler bizim ruhumuzu talebe-i ulum sıfatıyla alsın.
Seydan Amr'ın zat dediği doğru değil mi?
Seyda ismindeki zat da öyle dua etmiş, rahmetiyle iltica etmiş. Bakın, yani Anadolu'da bir tabir derler ki tereyağından kıl çekmek gibi. Sekeratta en hafif sekerat talebe-i ulumundur. Üstad Hazretleri diyor ki, bu medresesiz asırda Risalei Nur'un ders halkası, marifet sofrası talebe-i ulumdan matlub makam ve keyfiyeti verebilir. Liyakat şartıyla her bir nur talebesi inşallah derecesi nispetinde o talebe-i ulumdan bir hisse alacak. İnşallah sekerattaki şeyimiz de az olacak. Bakın. Ayet-i kerimede var. Yani bakın. Yani şimdi Anadolu'da şey vardır. Böyle tikenli çalılar vardır. Kuşburnu var ya, kuşburnu. Kuşburnunun dikenleri var. Bazı böyle dikenli çalılar var. Şimdi bir kadın yazmasını, başörtüsünü ince, böyle ipekten, çok ince başörtüsünü o kuşburnunun üzerine böyle at. Sonra o şey
Dikenler bas.
dikenler battı. 10 tane, 20 tane, 100 tane diken battı. Şimdi o eşarbı çek. Çekerken ne yapar? Yırtılır. Bir de ses çıkar. Cır diye. Böyle ses çıkar mı? İşte kafirlerin ruhu.
Sinelerinden paralanarak, parçalanarak böyle paramparça edilerek alınacak. Ayette bir bilseniz, bir hissetseniz, bir duysanız, bir görseniz ya dehşetli. Yani, tabi berzah alemi Peygamberimiz diyor, sekerattaki ölümün azabı 100 kılıç darbesi kadardır. 100 kılıç. Niye? Son an, son posta, 2 dakika sonra Allah'a kavuşacaksın. Orada 100 kılıç darbesiyle Allah'a teslim oldum. Mülkün sahibi Allah. Ayet-i kerime var. Yaşatan Allah. Öldüren Allah. Ağlatan Allah. Güldüren Allah. Allah'a teslim oldum. Ondan geldik. Ona gideceğiz. Allah'ın kaderine teslim olduğun zaman, teslimiyeti tamme ile ecelini beklediğin zaman o son an, son posta bir dehşetli darbe var. O darbe zahiren ağır ama hakikat noktasından Cenab-ı Hak son anda belki yani son anın mükafatını da üzerine katarak seni ahirete imanla inşallah alıp ve götürüyor. Elhamdülillah işte bu Risalei Nur dersleri talebe-i ulumdan matlup keyfiyeti bize veriyor. Allah sebatımızı arttırsın. Şu hizmetlerle devamımızı ziyadeleştirsin inşallah. İnşallah. İşte nasıl yaşarsak inşallah öyle öleceğiz. Nasıl ölürsek inşallah öyle dirileceğiz.
İşte bu vakaya muvafık olarak ben merhum Hafız Ali'yi aynen hayattaki gibi Risalei Nur'la meşgul olarak en yüksek bir ilimde çalışan bir talebe-i ulum vaziyetinde ve tam şehitler mertebesinde ve tarzı hayatlarında biliyorum. Ve o kanaat ile ona ve onun gibi Mehmet Zühtü'ye ve Hafız Mehmet'e bazı dualarımda derim. Ya Rabbi, bunları ve bizleri kıyamete kadar Risalei Nur kisvesinde hakaiki imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemali ferah ve sevinçle meşgul eyle.
İnşallah. Şimdi burada dikkat ederseniz bak meşguliyeti iki noktanın altına çizmiş.
Amin.
Ne ile meşgul olacağız oku.
Risalei Nur kisvesinde hakaiki imaniye
Ha, kisvesinde. İman hakikatleri.
Ve esrar-ı Kur'an.
Esrar, Kur'an'ın sırları, imanın hakikatları. Evet. Kur'an getirmiş olduğu hakikatler içerisinde bakın en yükseği, en büyüğü, en kıymetleri iman hakikatlarıdır. Esrar-ı Kur'aniyedir. Esrar-ı Kur'ani'nin, hakikat-i imaniyenin talimi de en büyük derstir. Dikkat et, mesela bir adam alim, gider rahle tedrisine çökersin, ondan ders alırsın. Onun kapasitesi, ufku, derinliği neyse o kadar verir. Yani şimdi matematik öğreniyorsun, değil mi? İlkokulda biraz önce konuştum, ilkokulda öğreniyorsun, ortaokulda öğreniyorsun, bir de fen fakültesine gidiyorsun, sonra sahanın uzmanı oluyorsun. Aynı onun gibi bir alemin ilmi, rüsuhiyet ve derinliği ne kadarsa, değil mi? Burada bir kayda var, bir kanun var. Bir insan kendinde olmayanı veremez. Bu kanundur yani. Ve her şeyde geçerlidir. İnsan kendinde olmayanı veremez. Şimdi ben Hüseyin Hoca desem ki, Hüseyin Hoca bana 500 milyar dolar ver. Ve olsun da versin. İngilizce, İtalyanca, Japonca, Fransızca konuşur. Bilirse konuşur, bilmezse konuşamaz. Şimdi ilim meclisinde bir alimin ilmi neyse o ilimi talebeye yansıtır.
Bildiği kadar.
Bildiği kadarı yansıtır. Öyle değil mi? Ha, şimdi buradaki derecesi, mesela diyelim ki o alimin derecesi 100. 200 var, 500 var, 1000 var, 10.000 var, 100.000 var, git. Kutbul Arif'in, dikkat edin, Gavs-ı Vasil'in dahi olsa o insanın da ilminin bir neyi var? Bir pergeli bir dairesi var. Bir noktaya gelir, o da ne yapar? Biter, biter. Ama Risalei Nur dersi, bak, Kur'an'ın rahle-i tedrisine diz çökmektir. Evet. İşte Velayet-i Kübra'nın esprisi doğrudan doğruya Allah'ın emrini, ahkamını, marifete medar delil ve hüccetleri Kur'an'dan tefeyyüz etmektir. Kur'an'dan ders almaktır. İşte Kur'an, İsmi Azam'ın mazharı, bir de her esmanın azam mazharı olduğu için yani İsmi Azam'ın hamili, hem bütün İsmi Azam'ın mazharı hem bütün esmanın mazharı olmuş olduğu için en yüksek ders Kur'an'ın dersidir. Kur'an'ın dersi en kamil bir derstir. İşte biz bu dersten tefeyyüz ediyoruz. Bu dersin rahle-i tedrisine çökmüşüz. Allah feyzimizi ziyadeleştirsin, istifademizi de büyütsün.
Duayı bir daha şey yapalım.
Evet, duayı bir okuyup Fatiha verelim.
Ya Rabbi, bunları ve bizleri Kıyamete kadar Risalei Nur kisvesinde hakaiki imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemali ferah ve sevinçle meşgul eyle. Amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Onları biraz kesin. Yani onları güzel size getirdiler. Çok resmi. Daha sonra inşallah. Gördünüz mü?
Vefa misafirlerin elinden en güzel marifet işler geçtik.
Evet. Allah Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Galeri.